Hoş geldin Seçil.
Hoş bulduk ablacığım.
Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, iyisin inşallah.
İyiyim. İyiyim çok şükür işte. Senin güzel yemeklerini yemeye geldim.
İyi, afiyet şeker olsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Nermin gelir, siz yiyin.
İyi.
Kaan sen de al.
Sağ ol abla.
Ben zaten çorba içmeyeceğim.
Çorba zaten soğumaya başlamış.
Isıttım abi, bize fırında ısıttıydım.
İyi be.
Ben çok sıcak içiyorum.
Arpa şehriyesi çorbası yaptım.
Çok sıcak yemeyeceksin ama.
Evet.
Misafirlerime.
Tamam, ben oturacağım yanında.
Sen sadece gratin istiyorsun.
Spagerli makarnayla graten.
Şunu şöyle dolduralım istersen. Şöyle yapalım.
Al gülüm.
Ben abla bayılırım bayılırım. Allah'ım bir de sen yaptıysan.
Ay çok teşekkür ederiz. Çok çok.
Afiyet olsun.
Abla Nermin'e sadece grater. O çayla içecek herhalde.
Öyle mi?
Ha.
Çok makarna yemiyor mu?
Çok az.
İşte az o.
Aa, zaten az. Al.
Ay.
Akşam bir şey yemesin.
Öldürecek bu karım beni ya.
Çorbanı içmiyor mu?
Çorba içmeyeyim.
İyi, çorbayı da ben içeyim hadi.
Çünkü çay var ya.
İyi, afiyet olsun iç.
Sağ ol.
Ha, ayran da içmiyor.
Şu an onu da içmiyorum.
Ayran. İyi hadi sen al sen.
Çay içeceğim.
Kapattım.
İç.
Açık.
Aç hadi.
Bir bıçak alayım.
Şunun yarısını al al.
Çatal mı vereyim? Çatal vereyim, kenarından kes.
Var var.
Al.
Çatalım var da sen bunun yarısını al.
Çatal değil, bıçak vereyim sana, kes. Kalan kenarında kalsın.
Seçil, psikolojimi bozuyorsun.
Kaan gitti.
O kadar az yiyorsun ki.
Hı.
Sen gittikten sonra diyorum ben Seçil'den daha.
Vallahi ben bu kadar yesem herhalde bunun iki katı olurum.
Siz oturduğunuz için işte.
Gratene bakalım.
Yemediğim halde bu kadar kiloluyum.
Hareketsizsiniz ondan.
Yesem var ya.
Güzel olmuş. Ben
Al bunu al.
bugün getirmiştim yanımda, yedim biraz.
Şeyi çağıracaktım ben, o da arayan olmadı. Neydi çocuğun adını?
Kürşat.
Kürşat'ı arayacaktım.
Uşaktım.
Kürşat gelmiyor ki.
Bizim bir müşteri.
O buraya geliyor, ona bir yaptıydım, yediydi, çok beğenmişti. Dedim yaparken ben seni çağıracağım Kürşat. O da hani arayan olmadı.
Seviyorum da nasıl ağır oluyor. Siz daha önce Tempo'da mıydınız?
Hı hı.
Şey mi, satışa mı bakıyordunuz, muhasebe falan mı?
Muhasebe.
He, onun için denk gelmemişizdir.
Makbule yoğurt istersen üstüne yoğurt vereyim mi?
Kamiloğullarındaydım ben.
Bana ver abla.
Kamiloğulları duydum da çok.
Şunu.
Arka taraf.
Tamam, teşekkür ederim abla.
Yok, Tempo'dayken bayağı çalışıyorduk biz Tempo'yla da.
Yoğurt ister misin? Gel buna yoğurt olmaz da. Yoğurt.
Yok, ben istemiyorum.
Aşk olsun bir parça. Hı, tamam.
Ay.
Sana da vereyim mi yoğurt?
Yok abla istemiyorum, ayran var ya.
Yoğurdu daha güzel.
Siz o zaman buraya ne zaman taşındınız? Bu hana?
Biz epeydir buradayız ya.
Ne kadar oldu?
Hadi afiyet şeker olsun, iyi.
Sağ ol, ellerine sağlık.
Bir iki yıl falan orada kaldık.
Bizden önce gelmişlerdi
Tamam. Ha.
5 yıldır falan buradayız neredeyse.
Nermin. Bizden önceler yani.
Hı hı.
Siz bizden sonra geldiniz Nermin. Bizden önce varlardı onlar. Biz geldiğimizde.
Önce öbür tarafta neredeydiniz?
Süper Yapı'nın yanıydı hemen.
Hı, tamam.
Bu büyük dükkan var ya, Vitrifiye şimdi var.
Tamam, oradan şey, ben çok önünden falan geçiyordum da hiç dükkana girmedim.
Daha önce Serdaroğlu'yduk.
Bak ben Serdaroğlu'nu biliyorum bak.
Serdaroğlu'ndan biliyorsunuzdur belki.
Benim.
Şu normal Serdaroğlu.
Normal <laughs> Serdar.
Şu an Ostim'de olan.
Evet, evet.
Hmm.
Buradaki yeri zaten biz çıkınca kapattılar. Bizim firma sahibimiz 27 yıldır Serdaroğlu'nda çalışıyormuştu. Burayı o idare ediyordu. Biz de onunla birlikte çalışıyorduk. O ayrıldı. Ondan sonra ben ayrıldım. Benden sonra kapattılar burayı.
Nermin'cim sen ne yapıyorsun görmeyeli?
İyiyim canım. Sen nasılsın? <laughs>
Ha ben de böyle işte devam.
Güzel olmuş, eline sağlık gerçekten.
Evet, çok lezzetli olmuş.
Tok olmama rağmen yiyorum.
Akşam evde yemem.
Bu çok hafif. Bunda yağ çok az. Biliyorsun yağ koy böyle yağda kızaran ağır oluyor.
Çok lezzetli olmuş.
Gluten çok hafif oluyor.
Sen bunu nasıl yapıyorsun?
Bu beşamel sosludan hafif oluyor biliyor musun? Beşamel sos.
Yok mu beşamel bunda?
Haşlıyor.
Beşamel sosu yok.
Sonra
Bunda neler yok ki?
Haşladıktan sonra
haşlıyorsun, ne yapıyorsun sonra?
soslarını katıyoruz.
Haşlıyorum.
Devam kanalda.
Haşladıktan sonra yumurta, un, baharat, yağ, yoğurt,
Havuç.
havuç rendesi de var içinde. Onların hepsini harmanlıyorum. Bunun üzerine boşaltıyorum. Onu leğenle bir harmanlıyorum. Tepsiye diziyorum. Kızardıktan sonra kaşarını seriyorum.
Hmm, çok lezzetli olmuş ama.
Bu iyice kızarıyor şu.
Eline sağlık.
Bunun beşamel soslusu da var. Bu da var. İki çeşit. Beşamel soslu tabi onu da yaptıydım.
Onu da yapmıştın değil mi? Yemiştik.
İşte ayda iki defa yap, bir defa iki defa yapıyorum.
Güzel. Ama sağlıklı bir besin aslında bence yani.
Artık daha yapılmaz.
E tabi zebze.
Yani.
İşte Ramazan'da geliyor ya. Bir ay zaten yok. Ondan sonra da mevsime gider.
Evet. Sen Ramazan'da hiç geliyor musun?
Haftada bir oyun geliyorum temizlik yapmak için.
Ha.
Herkes oruç ya.
Sen tutacaksın mı?
Sinek tutup tutacağım.
Kararlı mısın?
O tutar.
Tutacağım.
Tutma tutma.
Yok ben zaten yemiyorum ya, tutacağım.
Susuz zaten yemek yemek değil. Susuz kalır bebek.
Hiçbir şey olmaz.
Bilmiyorum, bakayım.
Ben Serkan'da tuttum da ikizlerde dayanamadım.
Kalır ya.
Hani denemeden karar vermek istemiyorum. Deneyeyim de ben.
Aynen bir dener.
Aa ben tutamazdım. Tutmadım yani.
Ya bazı bünye ne bileyim suya dayanamaz, yemeğe dayanamaz.
Ya benim nasıl biliyor musun? Ben böyle az yiyorum ama sık yiyorum. Çabuk benim midem rahatsız.
Hı.
Reflüyle gastrit var. Sürekli böyle bir şeyler yeme ihtiyacı duyuyorum. Ya böyle hani bunu şimdi mesela yedim ya. İşte 3-4 saat sonra benim yine böyle bir karnım acıkır.
Kaan abla kurban olsun.
Bir hoş
Sen su
İşte sen onunla
olurum.
bardak ayran verir misin?
miden boş kalmıyor senin.
İşte midem ne ettik
Bu dursun.
He.
böyle? Önümüzde şöyle boş tabak durar.
Yemekleri yedik, sofrayı topluyorum.
Boş yap.
Şimdi arkasına çay içeceğiz.
<laughs> Öpücük gönderiyor seyircilere.
Evet,
He.
Aa, kapattınız mı?
seyircilere yollamıyorum. Yemeğe böyle yapıyorum.
Sen kimle konuşuyorsun?
Ablama.
Yemeğe böyle yapıyorum ben.
Niye?
Seyircilere göndermiyorum.
Ne?
Seyircileri de göndersen ne olacak sanki?
Seyircilere göndersinler, evet.
Arkadaşlar hiç.
Yapıyorum. <laughs> Canlarım.
<laughs> Sevgiler.
He.
<laughs> Saygılar.
Kötü mü ne güzel işte ortam.
Bizim bir şey var. Annemin akrabası var, kaynakçı benim telefonumu.
Bu benim değil ki.
Herkese şey müşterilerine falan kapatırken öpüldünüz. Sevgiler, saygılar.
Bir tane bizim bir firma var.
Ay.
Orada konuşayım da öyle içeyim ağzımda.
İçer alışkınsa.
Çaylarınız da afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Her şey çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Afiyet şeker olsun.
Teşekkür ederiz. Songül Şef'e YouTube kanalından abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aboneliğin artıyor mu Songül Şef? Böyle diyoruz da.
Fazla da artmadı. Gerideyim daha.
<laughs> Etkili olamıyoruz desene.
Niye ben de bilmiyorum. Yine de siz canım arkadaşları uyaracaksınız.
Ben sana aboneyim de benim oğlan çıkmadıysa aboneyim.
İyi, afiyet şeker olsun. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Teşekkür ederiz.
Ben burada sonlandırıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Hepinizi Allah'a emanet ettim. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.